Emekliyim.
Ne yapıyorsun? Alışverişe mi geldin buraya?
Alışverişe geliyoruz ama elimiz boş.
Niye?
Neyisi var mı? Paramız olsa herhalde biz de doldurur doldurur gideriz ya. İş yok, güç yok.
Niye abi, emeklinin parası yok mu? Emekli rahat diye biliyoruz biz ya.
Maşallah ya, keşke.
İkramiyeleri alıyorsunuz.
Allah bereket versin var ama buradan geliyor, oradan çıkıp gidiyor. Yani bu elden geliyor, o tek elden çıkıyor.
Yetmiyor mu para?
Keşke yetse. Keşke.
Niye? Yani Sayın Cumhurbaşkanı konuşuyor, her türlü destek veriliyor diyor emekliye falan.
Ama boş ver, onların konuşmasını boş ver ya sen abi. O konuşmayı dinleye dinleye bu hale geldik biz. Gerçekten.
Abi Çin'de gerçekten emeklinin maaşı yetmiyor mu?
Gerçekten yetmiyor. Allah rızası için yetmiyor. Ya ben şimdi ev kirası var.
Hı.
500. En ucuz yer yani. Abime söyleyeyim, 4 tane çocuk var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
İş yok, onlar hepsi, ikisi evli, iş yok, onlara da bakıyor, çocuklarına da bakıyor. Daha ne olacak? Bu para ne hangisine yetecek? Sabahleyin bir lokantaya gidiyorsun, bir çorba içiyorsun 20 lira.
Evet.
Hesap et bakayım, 6-7 nüfus. Bir sadece bir sabah kahvaltısı, bir öğle, bir de akşam yemeğini hesap et, nereye çıkıyor? Ne yapıyoruz? Kıdım kıdım geçimimizi öyle yapıyoruz. Bazen işte insanlar ne? Kendi eş, dost, akrabalar bazılarında varsa o, Allah razı olsun, o yardım ediyor, o ona yardım ediyor, öyle o şekilde gidiyoruz.
Öyle yapıyorsun. Nasıl devam edecek? Hep böyle götürebilecek mi?
Vallahi <laughs> devam etmesi, yani bizim Cumhurbaşkanımız olsun, başbakanlar olsun, onlar devam eder, güzel gider ama şimdi onlar karnı tok. Bizimkinin gibi biraz böyle yarı aç, yarı tok düşünseler o zaman ben olsam bırakır giderdim ben.
Nasıl muz satışları?
Normal.
Ya normal derken iyi normal mi kötü normal mi?
Düşük. Fiyat biraz düşük.
Düşük mü?
Düşük.
Vatandaş alabiliyor mu?
Zor alıyor.
Fiyat düşükken neden zor alıyor vatandaş?
Cebinde para yok vatandaşın.
Emin misin abi? Bak, bak burası kalabalık.
Eminim.
O zaman bu insanlar ne yapmaya geliyor ya böyle pazara?
8'i aldım, 9'u satıyorum.
Evet.
Buyurun.
1 lira para kazanacağız.
Ha işte meydanda, mal meydanda.
Yani 1 lira para onu da kazanamadan mı gidiyorsun akşama?
Ne yapalım?
Ne zamandır böyle?
Baya çoktan beri böyle yani.
Neden düştü peki işler?
Vallahi ben de bilmiyorum niçin olduğunu.
Tamam bak pazar kalabalık yani. İnsanın alım gücü düştü.
Kalabalık ama alım gücü yok vatandaşta.
Öyle mi?
Tabii.
Ya da erteliyor, muz yemiyor adam. Başka bir şey alıyor onun yanına. Öyle mi?
Yani tabii. Önemli olan ihtiyaçlardan alıyorlar.
Anladım. Anladım. Dayanabileceğiz mi böyle? Vergiler, vergi masraflar çıkıyor mu?
Vallahi zor. Çok zor.
Valla.
Çok zor.
Anladım. Var mı yetkililer söylemek istediği bir şey? Desteklerden bana faydalanabildin mesela.
Desteklemeden 1000 lira aldık.
He, yetti mi?
Yok canım, nereye yetecek Allah aşkına ya? Mümkün var yetsin.
Yetmiyor mu abi? Yetmiyor mu?
E yeter diyor hükümet.
Yeter diyor mu? Bilmem vallahi, kendine yeter diyorsa tamam. Sözüm yok.
Yetmedi yani. Bir kez mi aldın?
1000 lira nereye kime yetecek yani?
Bir sefer mi aldın?
Yok canım, iki defa üç defa aldım.
İki defa, üç defa aldın.
İki üç defa aldım.
Anladım. Ama yetmiyor.
Yetmiyor.
Kaç lira olmalıydı sence?
En az 3 lira olması lazım. En az. Ha, en az 3 lira olması lazım ki vatandaşa hani aldığını değsin.
Hiç böyle buralarda böyle milletvekilleri falan gelip gitmiyor mu? Söylemiyorsunuz mu onlara bu paralar yetmiyor falan diye?
Yok ya, hiç kimse gelen yok.
Hiç böyle AK Parti'den, CHP'den falan hiç gelen yok mu?
Yok yok, hiç kimse gelen yok.
Yapma ya.
Hiç kimse gelen yok.
Kaç lira ayırdınız mesela pazar için?
Vallahi şu ana kadar harcadığım toplam hepsi 250'ye geçti yani.
250'yi geçti.
Yani.
Daha da arayacaksınız.
Aa, alıyoruz daha.
Öyle mi?
Evet.
Vallahi maşallah.
İki aile birden şey masraf görüyorum yani.
Hı hı. Her hafta böyle mi oluyor?
Kayınvalidemle beraber her hafta böyleyiz.
Anladım.
Her hafta böyleyiz.
Daha bu işin eti var, sütü var değil mi? Tüpü var.
O hayvanlarımız olduğu için onlar pek sıkıntı olmuyor ama onlar da işin içine girerse bayağı bağlı yani.
Hı hı. Nasıl işler?
Değil, işler iyi değil.
Niye?
Böyle 2 lira, 2,5 lira salatalık sattılar. Para nereye koyacağım ben? Nereye koyacağım? Bir torba gübre 210 liraya aldık dün.
Evet.
Hadi 2 lira, 2,5 lira salatalık satamıyoruz.
Hı.
Ama bak bekliyoruz. Bak buraya bak, salatalığa bak.
Ya alır belki akşama daha vakit var abi ya.
2 lira. Satamıyoruz. Hani kimi satacağız?
E ne yapacağız böyle? Yapmayalım bari bu işi. He?
Bugün şöyle gösteriyor.
Yapmayacağım mı?
Bugün şöyle gösteriyor.
Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
10-15 seneden beri yapıyorum.
E ilk defa mı böyle?
Evet.
Hiç böyle olmadım yani. Hiç işler böyle azalmadım ya. Hiç böyle kriz yaşamadım mı?
Ya kriz yaşadık da bunun kadar da olmadı yani.
Allah Allah.
Bu kadar da olmadı.
Bu farklı diyorsun.
Evet, bu kadar da olmadı.
Anladım. E ne olması lazım? Bu nasıl atlatacağız bu süreci bir anlat.
Ne bileyim ben, siz bileceksiniz, çözümü siz yapacaksınız.
Bir söyle, ben bilmiyorum şimdi. Sen üretici sensin. Ben anlamam ki. Ben hiç salatalık üretmedim.
Biz tarla çalışan yorgun adamız. Biz de orayı hepsine kafayı patlatacak olursak biz
Söyle bakalım, bir milletvekili olsa şu karşındaki bizim kameraman İrfan abi milletvekili olduğunu düşün. Söyle ne talep ederdin ondan, ne yapması lazım?
en azından bir çözüm isterdik. Yani çözüm, bizim malımız böyle mi, her zaman böyle mi yaşayacağız derdik.
Ne o çözüm ne? He.
Ha böyle mi, her zaman böyle mi yaşayacağız? Köle gibi. Köle gibi mi yaşayacağız her zaman?
Evet.
Bir çiftçi olarak bir köle gibi mi yaşamamız lazım her zaman?
Olur mu canım? Sen para da kazanman lazım.
Nerede kazanmayınca ne olacak? Bir torba gübre 210 lira alırsan nereden para kalacak?
Nasıl kazanacağız? He. Çok mu arttı gübre?
Ne olacak? Mısırları gübre attık şimdi 210 lira.
He.
Bu sefer 10 torba atacağımız yere 5 torba attık.
Anladım.
Anladım.
Yetmedi, paramız yetmedi.
Yetmedi ha.
Paramız yetmedi.
Evet. Dayanabileceğim böyle.
Nereye kadar? Az atacağız, az az, ürünü az alacağız bundan sonra. Dayanabildiğimiz yerde dayanacağız. Dayanamadığımız yerde tamam biz pes, bu bırakıyoruz diyeceğiz.
Tamam diyeceğiz. Anladım. Nasıl patlıcan satışları?
Allah şükür iyi.
Memnun musun?
Memnunuz. Şu an düşüyor daha ya.
Zam geldi mi patlıcana?
15 liradan 10 lira düşürdük.
Ya herkes her şey zam yaparken sen nasıl düşünüyorsun patlıcan fiyatını?
Ben düşürüyorum. Millet alsın diye.
Kaç lira oldu?
10 lira şu an.
10 lira. Kaç liradan düştü?
Evet.
15 liradan.
15 liradan 10.
Neden öyle düşüş var?
10. Çoğaldı mı düşer.
Bir de yaz geldi.
Evet. Havalar da ısındı.
Tüketim arttı.
Döküm de çoğaldı.
Havalar ısındı. Evet.
Onun için düşürüyoruz fiyatları.
Düşürüyoruz. Daha düşer mi?
Ne kadar?
Az daha bekleyelim almak için yoksa bu hafta alalım mı?
Hemen alacaksanız alın. Belki haftaya yükselir.
Öyle mi?
Evet.
Ha, tamam. Nasıl desteklerden faydalandın mı?
10 lira. Evet, faydalandık.
Evet, yetti mi?
Yetmedi de Allah bereket versin.
Neden? Az mı?
Az yine. Yapacak bir şey yok.
Kaç lira olmalıydı sence destekler?
Şu an için o konuda bir şey yapamam ya.
Mesela sen 1000 lira mı aldın?
Ya ben öyle destek almadım yalnız.
Nasıl aldın?
Ben de o buzağı desteği aldım. Ben süt desteği.
He, buzağı desteği.
Ha, onlar aldım ben.
Anladım. Normal burada.
Yok, öyle destek almadım.
Niye? Başvurmadın mı?
Gerek yok. Gerek görmedim.
Neden?
Alın teri varken ihtiyaç olanlar başvursun.
İhtiyacım yok.
Çözüm bulsunlar, tek o yeterli.
Neye çözüm bulsun?
Her şey çözüm bulsunlar. Mazot yükseldi, gübre yükseldi. Diyecek başka bir şey yok. Bizim iki şey var. Gübre, mazot.
Onlar artınca fiyatları yansıyor diyorsun.
Mecburen. Yapacak bir şey yok.
Evet. Evet. Sedat Peker izliyor mu?
İzliyorum.
Nasıl anlattıkları mantıklı geliyor mu?
Şu an için o konuda bilgi veremem.
Nasıl işler?
İşler kötü.
Niye?
Biz hayvancılıkla uğraşıyoruz, çiftçilikle. Bittik yani.
Yani çiftçi nasıl bitiyor?
Neden bir tek bak maliyetler yükseldi, her şey yükseldi. Yani şu an hayvan her gün zarar ediyor. Ya biz değil, koskoca köy zarar ediyor yani. Nasıl dayanıyoruz? Teker teker satıyoruz yani. 10 tane hayvan var şu an, herkesin bir iki tane satıyor, yem alıyor, saman alıyor. Saman yükselmiş, yem yükselmiş.
Kaç lira oldu?
Saman 35 liraya kadar çıktı şu an.
Tamam.
Normalde 20 liraydı yazın.
Kaç lira?
20 liraydı, 35'e çıktı. Yemler 160, 170, 180. Yani köylü vatandaş bitti şu an ya.
Kim diyecek o işe dur?
Kimse dur demiyor.
Kim diyecek buna dur diyor?
O zaman süt 2,5-3 lira olduğu zaman hop diyorsun, durduruyorsun, müdahale ediyorsun. Yem çıktığı zaman hiç ses yok.
Yani yok A parti B parti değil yani ama yani bu iyi değil yani şu an.
Tabii canım yani.
Siz biliyorsunuzdur az çok.
Ya pek çözümü ne? Ne yapacak? Yani mesela Tarım Bakanı ne yapmalı? Ya da bir siyasetçilere bir seslenin.
Abi çözümü ne? Yani hiçbir şeyin bir anlamı yok yani, bir piyasası yok. Herkes kafasına göre takılıyor.
Denetim yok mu bu piyasada?
Yok, denetim yok. Herkes kafasına göre.
Yani isteyen istediği fiyattan yem satabiliyor mu bu piyasada?
Yani asıl bu şeyler denetlenecek adam pazardaki patates soğanı denetliyor yani. Yani bu en son denetlenecek şeydir. Sen böyle şeyleri denetle ya. Bunları bir plana projeye sok yani, değil mi? Yani bu Bu hayvancılıktan kaç milyon kişi ekmek yiyor bu?
Peki böyle bu sizin hayvancılar kooperatifleriniz var, işte tarımla uğraşan siyasetçiler var.
Yani
Hiç denk gelmiyor mu? Söylemiyor musunuz siz bunları? Bu derdinizi anlatın.
abi anlatsak ne olacak ya?
Seçimden seçimi görüyoruz. Bir daha da yok.
Mesela şimdi bak benim bildiğim kadar bu işi İrfan abi en iyi kim bilir? Rıza Postacı bilir. Mesela hiç gelmiyor mu Rıza Bey buralara?
Evet.
Hiç denk gelmediniz Aydın'la.
Görmedim ben. Denk gelmedi.
Ya bir telefonla falan bir arayın bari ya Rıza Bey ya.
Abi arasında nereye ulaşacaksın ki onu? Onlar bilmiyor mu bu halleri?
Bir siyasetçiler gelse ne diyeceksin mesela onlara? Ne dersin?
Aynı bu diyeceklerimizi diyeceğiz. Hayvancılık hakkında şikayetlerimizi söyleyeceğiz yani. Sen sütü nasıl dur diyorsan bu bütçeyi aşıyor, vatandaş içemez diye yem fiyatını da dur demek lazım.
Hı. Hı hı.
Her gün biz her ay içeri gidiyoruz.
Zarar ediyorsunuz.
Dediği, arkadaşın dediği gibi 10 hayvan varsa 8'e düşüyor, 7'ye düşüyor. Yiyor, hayvan kendisini yiyor yani.
Milletin maliyeti yüksek olduğundan yani o zarar ediyor.
Hı hı.
Et fiyatları aslında yüksek.
Yüksek. Hı.
Ama yem geçen sene 85 lira 90 lira alınan yem şu an 180, 170, 160.
Maliyetler artınca çok karlı değil diyorsun.
He. Ya onun için yani sıkıntı orada yani.
He. Anladım.
Normalde et fiyatları yüksek, süt de iyi aslında ama maliyetler iki katlamış yani.
Hı hı.
Onun için iyi değil.
Anladım.
Ya normalde yem işi bitiriyor yani. Yem çok yükseldi.
Hmm.
İkiye katladı ya. Geçen yıldan bu yana ikiye katladı.
Nasıl desteklerden falan faydalanabildiniz mi?
Vallahi abi esnaf desteklerinden aldık işte 1000 lira 1000 lira mesela o 3000 4000 aldık. Şimdi 3000 liraya açacak. Yani az çok faydası var da çok da bir etki yapmıyor be.
Öyle mi?
Çok da etki yani.
Kaç lira olmalıydı sence?
Vallahi kaç lira olmalıydı nasıl diyeyim şimdi ya. Yani nefes alıyoruz ya. Nefes alıyoruz sadece.
Peki bu maliyetler çıkıyor mu işte? Vergiyi falan ödeyebiliyorsunuz mu?
Şimdi biz bu işten mesela çok mağdur olmadık gene.
Masraflar çıkıyor mu? Hı.
Biz pandemide çok mağdur olmadık da çok mağdur olan insanlar var. Dükkan olan insanlar çok mağdur. Ya biz bir şekilde gene çorbamız kaynadı. Yani çok bir iki hafta, 3 hafta, 5 hafta oldu bizim. Ama adamlar bir seneden beri para kazanmayan insanlar var ya. Bunlar bitti.
Anladım.
Çok kötü yani.
Anladım. Sedat Peker izliyor mu?
İzliyorum.
Nasıl buluyorsun Sedat Peker'in açıklamalarını?
Vallahi abi %90 mantıklı geliyor hepsi de.
Mantıklı gelen yer var mı? Hı.
Öbür iktidarın yaptığı açıklamalar tatmin edici değil.
Öyle mi?
Aynen. Onların yaptığı açıklamalar tatmin edici değil yani şu an.
Peki. Teşekkür ettik.
Öbürkü daha net konuşuyor, daha berrak konuşuyor yani.
He. Öbürkü dedin?
Sedat Peker daha berrak, daha net konuşuyor gibi geliyor bana yani.
He. Anladım.
Öbürküler net bir şey konuşmuyor. Şu an iktidar AK Parti'yi destekleyen çok insan var köyde. Şu an onların %50'si geçim derdine düşmüş durumda, hiçbir şeyden memnun değil.
Öyle mi?
AK Parti'nin A'sını adını almıyorlar.
Hangi köy?
Mutaflar.
Otavlarda.
Yani şu an AK Parti'yi destekleyen insanlar, çoğu hayvan işi yapan insanlar hepsi de şu an Yani pişman yani.
AK Parti desteklerinden dolayı mı?
Pişman. Gerçekten şu an pişman. Hepsi zarar ediyor abi. Her gün zarar ediyor adam.
Samimi mi peki bu ifadelerin onlar? Yani pişman olduklarına inandırıcı geliyor mu sana?
Gerçi adam her gün parası gidiyor abi. Nasıl?
Hayır, yarın seçim zamanı gelir. Sandıkta oyu verebilir, ondan dolayı diyorum.
Samimi. Yani şu anki durum mutfağa girmiş durumda milletin. Yani bir dahaki seçimde baya bir şeyler değişecek gibi geliyor bana. Bu seçim gerçekten milletin durumu sakat.
Öyle mi?
Nasılsınız?
Nasıl işler?
Valla gördüğünüz gibi yani genelde durgun.
Durgun.
Aynen.
Masraflar çıkıyor mu? Kurtarıyor mu kendini?
Valla şu anda kafa kafaya desek olur ama biz açıldığımıza seviniyoruz artık hani tamamen kapalı kalıp cepten yiyeceğimize en azından işimizin başındayız.
Öyle mi?
Ama tabii piyasalarda bir durgunluk var. Çünkü insanlarda genel bir alım gücü düşüklüğü var.
Zam geldi mi peki fiyatlara?
İlla ki. Bir %40'ın altında zam gelen ürün yok herhalde.
Öyle mi?
En aşağı gelen tabii mesela çorapta nasıl desem düzinesi 13 liradan şu anda 23 liranın altını bulunmuyor.
Bütün ürünlerde mi öyle?
Aşağı yukarı tam bir %100'e yakın geldi.
Vatandaşın tepkisi ne bu gelen zamlara?
Ya çoğu soruyor. Yani tepki.
Almıyor.
Alan oluyor da piyasayı bilen insan zamın geldiğini tabii öngörüyor ama çoğu insan ağır geliyor.
Hı hı.
Yani çok da görmemek lazım milleti ya.
Anladım.
Herkesin
Nasıl bu kapanma sürecindeki desteklerden istifade edebildiniz mi?
valla bugün baktım hesabı yatmış.
Hı.
Yani iyi yani en azından yardım yardımdır. Hiç vermemesinden iyidir.
Hı hı.
Artık yani diyeceğim bu kadar.
Yani sonra onlar yeterli olacak mı sizin için? Böyle bir yarayı saracak mı?
Ya hiçbir zaman yeterli olmaz ama hiç gelmemesindense hani az bir şey gelmesi bile esnaf için iyidir.
Hı.
Ama tabii o yaralar kapatmaz ya.
Anladım. Öyle mi?
Çok kapalı kalındı çünkü. Şu anda düğün olsun veya başka nişan gibi şeyler olsun tamamen askıya alındığı için milletin özel bir ihtiyacı yok.
Hı hı. Anladım.
O yüzden de ihtiyaçlarını erteliyor.
Memnun musunuz işlerden?
Ya kırık bu virüsten, ondan, bundan bu kırık. Sonuçta millette para yok.
İşler düştü mü baya?
Tabii.
Öyle mi?
Aynen.
Bu desteklerden falan faydalanabildiniz mi? Destek var mı sizin sektöre?
Yok.
Yok mu?
Ben almadım.
Başvurmadınız mı yoksa destek kapsamına mı girmiyorsunuz?
Biz kapsam dışındayız zaten.
He.
Aynen.
Tamam, ne var ne yok?
Ne anlatalım valla, pazarda masraf görüyoruz.
Nasıl fiyatlar? Düşük mü?
Fiyatlar normal iyi, normal güzel ya.
Ucuz mu? Nasıl? Pahalı mı? Öyle mi?
Çiftçi yetiştiriyor. Çiftçi zaten çiftçi alın terini kazandı. Ben kendim çiftçiyim.
Evet.
Çiftçi gene masraflar ona göre şey olması lazım. Çıkması lazım.
Abi yalnız çiftçi işte mazotun pahalılığından, gübrenin pahalılığından böyle dertleniyor mesela. Konuşuyoruz onlarla.
Canım bunlar olacak mecburen bu pandemiden şeyden.
Hı hı.
İnşallah ben kendim çiftçiyim. Mısır ekiyorum, arpa, buğday ekiyoruz.
Evet.
İnşallah.
Sizde nasıl maliyetler arttı mı böyle? Yükseldi mi?
Maliyetler artıyor ama fiyatlar da ona göre yerinde olur herhalde.
He. Hı hı.
İnşallah mısır fiyatları iyi olur. Buğday fiyatları iyiydi, açıklandı.
Hı hı. Evet.
2 liraya geçti. Mısır da öyle bekleniyor.
İnşallah.
Hayırlısı.
Bu sene kuraklık var Mehmet abi.
Vallahi
Nasıl Çine'de çiftçi etkilenir mi bu işten?
kuraklıkta ve artizen olan, dalgıç olanlar iyi kötü rahat.
Evet. Hı hı.
Zaten artizenler de biterse her şey biter.
Değil mi?
Hayırlısı, barajdan da yeterli su verilmeyecek herhalde. O da Allah'ın işi.
Evet.
O da Allah, hani yağmur olmadıktan sonra ne yapalım?
Evet. Tabii.
Hayırlısı.
İdare ediyoruz inşallah.
Ha.
Meyve cinsi pahalı biraz.
Öyle mi?
Evet.
Fazla mı zam yapmışlar? Ne oldu?
Yılın kurak gitmesindendir.
Ondan diyorsun.
Evet.
Kaç lira ayırdınız böyle pazar alışveriş için acaba?
150 gidiyor.
Gidiyor mu? Yetiyor mu peki abi 150 lira?
Gidiyor.
Yeterli oluyor mu?
Yani küçük aile için yetiyor.
Evet. Nasıl işler abi?
Nasılsınız? İyi.
Memnun musunuz satışlardan? Para kazanıyor mu?
Ben öyle gayrına göre kazanıyoruz, yerine göre kazanamıyoruz işte.
Hayır, şimdi mesela bana tavsiye eder misin? Gel kardeşim bu iş sen de yap. Biz bu işten ekmek yiyoruz. Para kazanıyoruz der misin bana?
Vallahi biz üreticiyiz.
He.
Üretici olduğumuz için bir şey diyemem ki ben.
Nasıl abi bir pazarın bir durumunu, bir nabzını bir senden bir öğrenelim. Ne durumda Çine'de?
Pazarımız çok fiyatlar çok düşük. Domates, biber fiyatları çok düştü. Bunun yanında meyveler biraz pahalı. O da mevsim dalıyla olmadığından, soğuk vurduğundan erikler falan biraz pahalı. Kirazı da tam üstü şu anda. Pazarda 10 lira da var, 5 lira da var, 20 lira da var. Kalitesine göre kirazlar var.
Peki nasıl vatandaşın alım gücüyle ilgili gözleminiz nedir?
Vatandaşın alım gücü meyveye gelince biraz zorlanıyorlar ama tabii ki sebze meyve yine de alıyorlar. Yarımşar kilo yine almaya çalışıyorlar.
Biraz kiloları düşürüyorlar ama yine alıyorlar.
Kilo düşüyor yine alıyorlar efendim.
Yine alıyorlar.
Evet.
Anladım. Nasıl? Masraflar çıkıyor mu abi peki?
Masrafımız kurtarıyor. Kurtarmasa da mesleğimiz bu. Başka bir şey yapmayacağımıza göre pazarda devamlı gelmek zorundayız.
Evet.
Bu kişiler bizi istiyor, biz onları istiyoruz.
Peki bu destekler verildi pandemi dolayısıyla. Nasıl onlardan faydalanabildiniz mi?
Faydalanıyoruz.
Yetiyor mu? Yeterli mi sizce?
Ya yeterli olmasa da Allah razı olsun yine verdikleri için. Hiç vermeseler ne yapacak esnaf?